Selam. Bugün Black Desert'taki eee, savaşçı sınıfına yakından bakıyoruz. Elimizde bir fandom wiki sayfası var, bayağı detaylı. Amacımız da hani bu karakter kimdir, nasıl oynanır ve özellikle de şu arkasındaki hikaye nedir onu senin için ortaya çıkarmak.
Aynen öyle. Yani mekanikler işte uyanış, aktarım falan tamam ama dediğin gibi Goyan paralı askerlerinin hikayesi var ya, işte o bence sınıfın kimliğini anlamak için asıl kilit nokta. Oraya özellikle bir bakalım diyorum.
Harika, harika. O zaman hemen girelim konuya. Kaynakta diyor ki savaşçı yakın dövüşte iyi, uzun kılıç ve kalkan kullanıyor. Bu nasıl hissettiriyor oyun içinde? Dengeli mi mesela?
Şöyle, temelde evet dengeli bir yapısı var. Kalkanı sayesinde hani önden gelen saldırıları belli bir yere kadar tabii tamamen durdurabiliyor. Bu da onu şey yapıyor, biraz daha affedici kılıyor aslında. Özellikle yeniysen. Ama işin ustalık kısmı ne zaman blok yapıp ne zaman saldıracağını bilmekte.
Anladım.
Bir de çevikliği var, o önemli. Dövüşe aniden girip çıkabiliyor.
Yani hem kendini koruyor hem de aniden tehlikeli olabiliyor. Kaynakta bir de şeyden bahsediyor, alan kontrolü. Bu ne demek tam olarak?
O daha çok grup savaşlarında öne çıkan bir özellik. Yani kalkanı ve bazı yetenekleriyle düşmanları dağıtabiliyor, ittirebiliyor. Ya da işte takım arkadaşlarını koruyor. Önemli bir hedefi oyalıyor falan. Savaş alanını yönetmeye yardım ediyor diyebiliriz kısaca.
Tamamdır. Peki ya şu uyanış ve aktarım, hani elli altıncı seviyeden sonra seçiliyormuş. Onlar nasıl değiştiriyor bu oyun tarzını?
Evet, ikisi de farklı yollar sunuyor. Uyanışta savaşçı o meşhur büyük kılıcı alıyor eline, o devasa silahla çok daha yıkıcı vuruyor, böyle geniş alanlara etki ediyor. Daha saldırgan bir role geçiyor yani.
Daha ofansif.
Aynen. Ama ilginçtir, büyük kılıçla bile hala blok yapabiliyor. Yani o savunma kimliğini tamamen de atmıyor üstünden.
Büyük kılıç dedin, sanırım bu hikayeyle direkt bağlantılı olan silah değil mi? Asıl olay burada başlıyor gibi.
Kesinlikle işte tam da orası, işin can alıcı noktası. Aktarıma da kısaca değineyim, o daha çok temelindeki uzun kılıç ve kalkan ustalığını ilerletiyor. Daha akıcı, daha keskin saldırılar. Ama o bildiğimiz dengeli savaşçı yapısını koruyor. Ama dediğin gibi uyanış ve büyük kılıç, o bambaşka bir anlam taşıyor. O Goyen paralı askerlerinin mirası resmen.
Evet. Geldik işte en merak ettiğim yere. Kim bu Goyan paralı askerleri? Kaynakta böyle trajik bir ihanet falan yazıyor.
Evet, hikayeleri gerçekten hmm, dokunaklı. Goyen paralı askerleri aslında böyle çeşitli sebeplerle toplum dışına itilmiş, hani gidecek yeri olmayan insanların bir araya geldiği bir grup. Başlarında da Goyen diye karizmatik, büyük kılıç kullanmada çok usta bir lider var.
Bu adam sayesinde grubun ünü artıyor. Kaybedecek pek bir şeyleri olmayan bu insanlar, Goyen'in liderliğinde resmen bir aile gibi olmuşlar zamanla.
Güçlü bir bağ yani. Peki sonra ne oluyor? O ihanet nasıl yaşanıyor?
Şöyle, kaynaklara göre Dandelion Kalesi'nden bir elçi geliyor bunlara. Calphion'a karşı savaşmaları için kiralamak istiyorlar. Karşılığında da işte zenginlik, onur ve en önemlisi yerleşebilecekleri bir yurt vaat ediyorlar. Paralı askerler de kabul ediyor tabii bu teklifi. Ama savaş alanı, orası işlerin değiştiği yer.
Nasıl yani? Ne oluyor savaşta?
Vaat edilen o Dandelion ordusu desteği var ya, o hiç gelmiyor. Savaşın ortasında kalıyorlar ve anlıyorlar ki aslında piyon olarak kullanılmışlar. Resmen öne sürülmüşler.
Oo, fena.
Hem de nasıl. Lideri Goyen, adamlarını bu tuzaktan kurtarmak için geri çekilme emri veriyor ama ama çarpışırken kendisi ölüyor. Ve o efsanevi büyük kılıcı da öldüğü yerde kayboluyor.
İnanılmaz. Gerçekten acı bir sonmuş. Peki hayatta kalanlar, onlar ne yapmış?
Büyük bir öfke doluyorlar tabii, intikam yemini ediyorlar. Ama Dandelion kısa süre sonra savaşı kaybedip tarihten silinince ortada intikam alacak kimse kalmıyor.
Yani intikam da alamıyorlar.
Alamıyorlar. Bunun üzerine yeminlerini değiştiriyorlar. Liderleri Goel'in ruhunu taşıdığına inandıkları o kayıp büyük kılıcı bulacaklar, onun mirasını yaşatacaklar. İşte savaşçının uyanışta büyük kılıç kullanmasının ardındaki o hem acı hem de onurlu hikaye tam olarak bu.
Vay canına, yani savaşçı dediğimiz karakter sadece mekaniklerden, işte kalkanlı, kılıçlı dövüşten ibaret değil. Özellikle uyanış seçeneğiyle birlikte arkasında böyle bir ihanet, kayıp lider ve bir miras taşıyan çok daha derin bir karaktere dönüşüyor.
Kesinlikle öyle. Bu hikayeyi bilmek, savaşçıyı oynarken savurduğun her büyük kılıç darbesine farklı bir anlam katıyor bence. O silah sadece bir araç değil, aynı zamanda bir yemin, bitmeyen bir arayış ve nesilden nesile aktarılan bir umut gibi aslında. Karaktere bağlanmanı kesinlikle güçlendiriyor bu geçmiş.
Gerçekten çok etkileyici bir arka plan. O zaman sana şunu düşündürelim. Acaba Goyen'in o kayıp büyük kılıcı bir gün gerçekten bulunacak mı dersin? Yoksa bu arayış savaşçıları bir arada tutan hiç bitmeyecek bir yemin olarak mı kalacak sonsuza dek?